Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir yaz yemeği hazırlayacağız. Bu yemek Antalya'nın yaz aylarında tüm ilçelerinde vazgeçilmez lezzetidir. Özellikle de bu görmüş olduğunuz ince patlıcanlar ile yapılanın tadına doyum olmaz. Şimdi dilerseniz nasıl yapmışım hep birlikte yapım aşamalarına geçelim. Öncelikle patlıcanlarımı soyarak başlamak istiyorum. Birazcık tuzlu suda bekleteceğim ki acısı çıksın. Bu yemeğimizi hazırlarken şöyle bir püf noktası var. Bunu söylemek istiyorum aklıma gelmişken. Bu yemeğimizi hazırlarken patlıcanın şu görmüş olduğunuz yeşil sap kısmını kesip atmıyoruz. Bunu yemeğimize dahil edeceğiz, kullanacağız. İnanın bana lezzetine apayrı bir lezzet katıyor. Aa, orası da yenir mi, çok sert olur gibi düşünmeyin. Piştiği zaman inanılmaz lezzetli oluyor. Mutlaka mutlaka koymanızı tavsiye ediyorum bu kısmını da. Patlıcanlarımı alacalı bir şekilde soyup ince ince dilimleyeceğim ve bu suyun içerisine alacağım. Suyun içerisine birazcık tuz ekliyorum ki patlıcanlarım acı değil ama ki bir ihtimal acıysa da acısını alsın diye. Gördüğünüz gibi patlıcanlarımı alacalı bir şekilde soyup dilimledim. Şimdi ben soğanlarımı, domateslerimi hazırlarken bu tuzlu suda bekleyecek ama kararmaması için şöyle üzerine bir porselen tabak koyuyorum ki patlıcanlar suyun içerisinde kalsın. Şu şekilde. Bu kenarda bekleyecek. Ben domateslerimi, soğanlarımı doğrarken.
Bu yemeğimizi pişirirken tereyağı kullanıyoruz. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz, arzunuza kalmış ama tereyağı ile piştiği zaman apayrı bir lezzeti oluyor. Kesinlikle tereyağı ile denemenizi tavsiye ederim. Eriyen tereyağımın içerisine incecik doğramış olduğum soğanlarımı ekliyorum ve kavurmaya başlıyorum. Yemeğimizin soğanı kavrulurken içerisine şöyle çok az toz şeker ilave ediyorum ve daha güzel karamelize oluyor bu şekilde ve ayrıca da çok güzel bir lezzet katıyor. Mutlaka eklemenizi tavsiye ederim sizin de. Yemeğimin sosu hazır. Şimdi biraz önce hazırlamış olduğumuz patlıcanlarımızı suya bırakmıştık hatırlıyorsanız. Şimdi bunları sıkarak tuzlu suyundan arındırarak hazırlamış olduğum sosuma ilave edeceğim. Patlıcanlarımı sıkarak hazırlamış olduğum sosun içerisine ekledim. Şimdi hiç su ilave etmeden birazcık şöyle bir tık kavuracağım. Bizim buralarda bu işleme boşçalama derler. Hatta bu yemeğin ismi de bir nevi patlıcan boşçalamadır. Bilmiyorum Antalya'da başka hangi isimle söylüyorlar ama biz Antalya Demre Kaş taraflarında bu şekilde söylüyoruz. Özellikle ince patlıcan ile yapılır. Bizim ailede en güzel yemeği ablalarım pişirir. Onların ellerinden bu yemeği yemek apayrı bir keyif verir bize. İnşallah yapıp sizler de beğenirsiniz. Gerçekten çok hafif bir yaz yemeği oluyor bu. Şimdi kapağını birazcık kapatacağım ve bir tık kavrulmasını sağlayacağım.
Bu yemeğin olmazsa olmazlarından bir tanesi bizlere göre suyuna ekmek banmak. O kadar güzel oluyor ki yanında cacık ve sıcak ekmek eşliğinde. O yüzden biz bu yemeği biraz sulu yapıyoruz. Ben Instagram hesabımda yapıp paylaştığım zaman su koydum diye tepki gösterenler olmuştu. Ama bu yemeğin lezzeti asıl suyunda, inanın bana. Yaptığınız zaman hak vereceksiniz. Kavrulan yemeğimize şimdi tuzunu ilave edeceğim. Benim salçalarım tuzlu, o yüzden çok tuz ilave etmiyorum. Şöyle bir tık damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi suyunu ilave ediyorum. Kaynamış su ekliyoruz bu arada. Şu şekilde hafif üstüne gelecek kadar su ekliyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Ve yemeğimiz pişti. Son olarak içerisine 5 diş sarımsak rendeleyeceğim ve bolca fesleğen ekleyeceğim ve altını kapatacağım. Fesleğen ve sarımsakları ekledikten sonra şu şekilde patlıcanları erittirmeden bir karıştırıyoruz. Ve kapatıyoruz ateşi. Dinlenmeye bırakıyoruz bir